Beni nereye getirdin?
Burası benim evim. Bugünden sonra senin.
Ama senin evine gitmiştik. Orada babaannenle tanıştım.
Burası benim kendi evim. Ve evlendikten sonra bu evi sana devretmek istiyorum. Hadi gel sana evi gezdireyim. Neden gelmiyorsun?
Hayır, ben bir an düşündüm de...
Neyi? Bana güvenmiyor musun?
Hayır, güveniyorum.
O zaman gidelim. Hadi gel.
Evin gerçekten çok güzel. Burada başka kim kalıyor?
Sadece hizmetçiler var. Evlendikten sonra buraya taşınacağız.
Neden burası? Babaannenin yanına taşınmamız gerekmez mi?
Ziyaretine gideriz. Ama bizim evimiz burası olacak. İkimiz beraber bu evde yaşayacağız. Gel sana yatak odasını göstereyim. Gidelim. Ne oldu, gelsene.
Bence gitsek iyi olacak.
Neden? Bana güvendiğini söylemiştin.
Hayır, demek istediğim bu değildi. Aa, tamam, kızma, seninle geleceğim.
Eğer bana güvenmiyorsan sorun değil. Hadi çıkalım.
Hayır, hayır, hayır Sultan. Demek istediğim bu değildi. Ee, gidip yatak odasına bakalım.
Tamam. İşte burası bizim yatak odamız. Pekala, nasıl buldun?
Gerçekten çok güzel. Daha önce hiç bu kadar güzel bir oda görmemiştim.
Evlendikten sonra zevkine göre değiştirebilirsin. Bu evle birlikte fabrikadaki ve şirketteki bazı hisselerimi sana devredeceğim.
İyi ama neden? Onlara ihtiyacım olduğunu sanmıyorum.
Allah bana istemeden bile çok şey verdi. Yani Allah'a senin gibi birini nasibime yazması için dua ediyordum. Ve o seni karşıma çıkardı. Bu kadar mal ve mülk istemiyorum. Onlarla ne yapayım ben? Böyle şeylerde gözüm yoktu. Ben senden başka hiçbir şey istemiyorum.
Beni bu kadar çok mu seviyorsun?
Çok.
Öyleyse bunu neden söylemiyorsun? Lütfen söyle, kendimi çok iyi hissederim.
Ama ya benimle evlenmezsen?
Sensiz yaşayamam ki.
Sensiz yetim kalırım ben.
Lütfen bunu bir daha söyleme. Ben hep yanındayım.
Peki ya beni bir gün bırakıp gidersen?
Hala neden bana güvenmiyorsun?
Sana güveniyorum. Ama şu var ki seni kaybetmekten korkuyorum. Ve bu da beni çok rahatsız ediyor.
Seninle ikimiz aynı gemideyiz Nagin. Bu dünyada beni seven kimse yok. Herkes rol yapıyor. Belki bu yüzden kader bizi bir araya getirdi. Yemin ederim son nefesime kadar hep yanında olacağım. Seni asla bırakmayacağım.
Hayatımda daha önce Sultan kadar iyi birini tanımadım. Bu ancak film ve dizilerde olur.
Görünüşe göre şimdiden seni etkilemeyi başarmış. Onu övmeden duramıyorsun, baksana.
Bütün gün onunla birlikteydim Amine. Beni evine götürdü. Bizden başka hiç kimse yoktu. Saatlerce konuştuk, buna inanabiliyor musun? Biliyor musun? Bana dokunmaya teşebbüs bile etmedi.
Gerçekten mi?
Bundan çok korkmuştum. Ama onunla birlikte eve girdiğim zaman içimdeki korku bir anda yok oldu. Her şey harikaydı. Saatlerce birbirimizin gözlerinin içine bakarak konuştuk. Ve Sultan Bir kez bile gözlerini benim üstümden ayırmadı. Kendime ne kadar kızıyorum bilemezsin. Daha önce onu yanlış anladığım için.
Yanınızda aile büyüğünüzle gelmeliydiniz. Geleneklerimiz öyle gerektirir.
Hanımefendi, gelmeden önce böyle düşüneceğinizi tahmin ediyordum. Belki Nagin size annemle babamın öldüğünden bahsetmiştir. Ailemden sadece babaannem var.
Peki ya amcanız?
Amcamla ben birçok konuda aynı fikirde değiliz. Doğrusunu isterseniz amcam kızıyla evlenmemi istiyordu. Ben reddedince kızdı.
<laughs> Ama e, herhalde düğüne katılacaktır, değil mi?
Benim katılmam yeterli. Bakın, elbette babaannem ve birkaç arkadaşım düğünümüze katılacak. Ben aslında çok sade bir tören olmasını istiyorum.
Neden? Neden sade bir tören?
Bunun aslında birkaç sebebi var. İlk olarak benim öyle çok geniş bir ailem yok. Bir de amcam bugünlerde kızgın. Gösterişli bir şekilde evlenmemin uygun olmadığını düşünüyorum.
Ne asil bir düşünce. İnanın ben de gösterişli düğünlere karşıyım. Hiç gerek yok. Çok haklısınız. Hem de yüzde yüz, değil mi?
Ama aile üyelerine haber vermelisiniz. Sonuçta insan bir kere evleniyor. Neden güzel bir düğün olmasın?
Düğüne istediğiniz kadar kişiyi davet edebilirsiniz. Kına ve diğer törenleri de yapabilirsiniz.
Nagin'i böyle güzel anlardan mahrum bırakmak istemiyorum. Ama bütün düğün masraflarını ben karşılayacağım.
<laughs>
Hayır, buna hiç gerek yok.
Ha?
Bakın tüm kalbimle konuşuyorum. Kendine saygısı olan insanlar olduğunuzu biliyorum. Ama kalbimden geçenleri söylüyorum. Düğünün bütün masraflarını ben karşılayacağım. Bunu evet olarak kabul edeyim mi?
Tabii ki edebilirsiniz. Evimize kadar gelip kızımızla evlenmek istediğinizi söylediniz. Bu çok büyük bir nezaket.
Biz size kararımızı bildiririz.
<laughs> Ben evet dedim zaten Nusret. He? <laughs> Tamam.
Peki tamam, tamam bir dakika. Tamam. Kararınızı bildirmek için bir haftanız var. Ama umarım bu karar benim lehime olur. Dünyadaki bütün mutlulukları Nagin'e vermek istiyorum.
Ama o kadar kısa sürede o kadar hazırlığı nasıl yapacağız?
Size gereken neyse yapacağımı söylemiştim. Neden hala düşünüyorsunuz? Bırakın endişelenmeyi.
Biz geleneklerine bağlı bir aileyiz. Erkek tarafından hiçbir şekilde hediye kabul etmeyiz. Tek başına buraya kızımızla evlenmek istediğini söylemek için geldin ama bunun yolu bu değil. Hiç uygun olmadı. Ama yine de seni mutlu etmek için buna evet diyeceğim. Allah tamamını erdirsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Geleneklere bağlıyız ama İmparator Ekber değiliz. Ha anne? <laughs> Annem biraz eski kafalıdır. Siz lütfen onun sözlerini aldırmayın. Ama yine de bir şey var. Sen harika bir adamsın. Nagin senin evleneceği için çok şanslı değil mi anne? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.